Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Bersan için Cipsi'yi göstereceğim. İle Delta gösteriyorum. Şimdi bunu da edeyim. Şimdi Allah şükür ses değiştirici kullanıyorum, yoksa yani gerçek sesimi yaymak istemiyorum. Beni sal bak. Oğlum sal sal. Şşş. Sal oğlum bak. Neyse boşver. Şimdi buraya geliyoruz. Buluta tıklıyoruz. Senin var ya. Bak dua et YouTube'a yayınlayacağım, küfür edemiyorum. Oğlum git git. Kızım git. Özürlü müsün? Git. Git. Özürlü müsün? Git. Özürlü git. He. Kalk sen de. Şimdi buraya geliyoruz. Cips yazıyoruz bak. Cips. Sonra bak şuna tıklayacağız. Heaven bak. Heaven var. Buna basıyoruz böyle. Sonra çıkıyoruz. Ekrana geliyor. Bak şimdi ekrana gelecek aynen öyle. Ondan sonra ekrana bak burada şey var. Ona basıyoruz. Ondan sonra teşekkürler kanka. Ondan sonra ekran donacak biraz. Aynen ekran dondu. Bunda bir şey olmuyor. Ekran böyle donuyor. Beysan burada. <laughs> Şimdi burada gelecek şimdi ekrana, hemen göstereceğim.
Kimin getirdi? Kim aldı?
Heh, geldi ekran. Şimdi bakın buraya geldi. Buraya players var. Buradan istediğin kişiyi seçip mesela ben sana seçtim ben. Bakın şimdi ne yapacağım. Teleport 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 yapabiliyorum. Ekranını izleyebiliyorum. Bakın. Ben gidiyorum. Bakın şuradayım. Ben buradayım. Gittim ve bak onu izleyebiliyorum. Şöyle çıkayım buradan. Heh. Bu kadar. Ben arkadaşıma göstermek için çektim. Ondan başka için çekmedim yani. Yoksa <laughs> yani en yakın arkadaşım olduğu için çekiyorum. Yoksa çekmem. Dur videoyu kapat. Uçma gel şuraya. Aşağı gel. Uçma. Videoyu kapatacağım. Hop bum, tamam. Bay bay diyeyim. Bay bay. Dedim bakalım. Heh, aynen öyle. Şimdi videoda dur kapatmadan önce gerçek sesimi duymak isteyenler var mı? Bence isteyenler olacak bayağı, biliyor musun? Bence isteyenler olacak. İsteyen olursa şey yaparım. Neyse bu kadardı. Kanala abone olmayı... Aa! Sus. Nere? Lan buradayım burada. Videoyu kapatacağım diye şey yaptım.
Videoyu senin videoyu kapatıyorum. Ve kapattım.